E, merhaba, ben Giulio Ambrosini. E, bu fabrikada ne yaptığımı ben de bilmiyorum ama işte e, mecburiyetten çalışıyorum burada. Aslında buradaki arkadaşlarımı çok seviyorum ama e, ne yapalım. <laughs>
Ah merhaba. Ben bu fabrikada çalışıyorum. Sevmiyorum aslında burada çalışmayı ama olsun. Çok yakın bir arkadaşım var. Sürekli Armida'yı kandırırız. Çekirdek çitlemeyi de çok severim.
Az önce gizliden duydum. Burada çekim yapılıyormuş. <laughs> Biz hep ikinci işçiyle Armida'yı kandırırız. Eh ne yapalım, bu fabrikada yapacak başka bir şey yok.
E, bu fabrikada her şey neredeyse bin yıllık. Müdürü olsun, patronu olsun, e, bir tek ben yeniyim.
Kalıp ona yardım etmeye çalışsaydım, kesin sana kim emir verdi diye bana sorardı. Ve fabrikanın üretiminin düşüşüne sebep olmaktan dolayı da beni suçlardı.
Bu ne pislik be! Birden golf oynuyordum, beni aradılar. Ne yapacaksan bu fabrikada? Parasını verdim aldım ya. Her neyse, çok pis burası ya.
Grev mi? <laughs> Müdürün suratını dağıtmakla başlayabiliriz işe. Ee, evet doğru. Sonunda delilerin arasına düştüm. Ama ayakta kalmak için yutmayı öğrettikleri şu uğursuz haplarla kaçınılmazdı bu. Fabrikanın müdürü öğretti bana. Kanter içinde çalıştığım tezgahın başına geliyor ve popomu ellemeye başlıyordu. Ben de kızıyordum. Ellediği için değil. Ellemesinden bana ne? Yani elleme tarzına illet alıyordum. Patronmuş da ben onun ineğiymişim gibi.
Bu lanet fabrikada ben olmasam kimsenin çalışacağı yok. Bir tek o koca memeli kız var. Poposuna dokunmama hiçbir şey demiyor, inanabiliyor musun? Bu lanet fabrikada kalıyorsam tek sebebi o koca memeli kız.
Friksiyon. Elbette çok sert bir masaj olmalı. Yoksa, yoksa işe yaramaz.
Ah, merhaba, ben doktorun karısı. Buralarda çok mu soğuk ne? Yine çok üşüyorum. Çok üşüyorum.
Friksiyon.
Biraz sinirlisin galiba kepicik ha? Benim burada mühendis olduğumu unutma.
Mühendis olabilirsiniz ama benim popom şirketin malı değil herhalde.
Malı!